Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abdulsamet. Yine sizlerle beraber Mount & Blade Warband Osmanlı senaryosu ile devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün kaçıncı bölüm lan? 15. bölümü çekeceğiz arkadaşlar hep beraber. Nedense FPS düşüyor. Allah. FPS kardeş, sen niye düşüyorsun? Neymiş? Kergetanlı eğer ona Akadan Noyan isimli eserini satmak istersen sana 2400 akçelik gümüş öneriyormuş. Öneriyi kabul edelim tabii ki de. Hemen arkadaşlar en son ne yapmıştık bir bakalım. Taraflar FPS hala aynı. Devlet Ali Osmaniye kimlerle? Kergetanlı ile savaşta direkt savaşa koşmak istiyorum arkadaşlar. Bir yemeğim var mı ona da bakayım arkadaşlar. Bir yemek yok lan. Benim direkt yardıra yardıra Edirne'ye gidip yemek bulmam lazım. Yardır abi. Pazar yerine git. Gir erza. Sığır etini abi. Ekmek mekmek bir şey yok mu? Lan varmış lan yiyeceğimiz. Tamam, korktum bir an arkadaşlar. Hemen yardıra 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 gidelim arkadaşlar. Ne oluyor? Arkamda ne oluyor lan öyle? Çok pis sesler duyuyorum. Aa, özür dilerim. Savunma anlaşması bitmiş. Nur Kralı ve Saray'ın Sultanlığı'nın savunma anlaşmasının zamanı doldu ve yeni ticaret anlaşmasına bıraktı. Arkadaşlar bu arada mikrofonumu değiştirdim. Çok iyi bir mikrofon aldım. Gönüllü toplamak istiyorum. Ama yardıralım abi. Niğde'den de gönüllümüzü alalım 3 tane. Giresun'dan da alalım. Hemen orayı es geçmeden arkadaşlar. Çok iyi, 8 tane de buradan geldi. Direkt abi bir savaş arıyorum. Savunma anlaşması bitti. Devleti Ali Osmaniye ve Serrani Sultanlığı'nın savunma anlaşmasının zamanı doldu ve yerini ticaret anlaşmasına bıraktı. Tamam, olur. Bazı askerler terfi için hazırmış. Akıncı abi. Acemi o hepsi deli yap abi. Çiftçi de göz yap. 20 akıncım var. 57 de azabım var. Abi ben azabı bir aşağı indirmek istiyorum. İyi böyle. Tamam. Ya da dur. Grup. Şu akıncı bir aşağı, tamam. İyi böyle.
Oho, bunu bir ayarlamak lazım ya. Tamam, Serran, tamam, Serran kıdemli yayası. Ulufeci, oho, burada ne iş var Ulufeci'nin? Zaten bir tane. Tamam, iyi böyle. Kemankeş çok üstte lan. Tamam, iyi böyle. Abi şimdi direkt savaşa atlamak istiyorum. Belirli danıştıktan sonra Fatih Sultan Mehmet Han Glumbar köyünü Fatih Sultan yine kendine bağışlamış. Her zaman yaptığı gibi. De inşallah Kergitliler vardır ya. Abi bir savaş yapalım. Oğlum biz Kergit ne taraf? Kergit bu tarafta kalıyor lan, biz ters gelmişiz. Biz tersten gelmişiz arkadaşlar. Hemen abi hızlı hızlı yardıralım. Savaş yapmak istiyorum. Çıldırıyorum savaş yapmadım ben bayağıdır. Bu kim? Ya siktir et, çiftçiyi ne yapacağız? Grup hemen şu deliyle azap yapayım ya. Azap bayağıdır yapmıyoruz. Tulga şehri patro, bak nasıl kaçıyorlar, bak bak. Oğlum bana siz değil, sizlerin büyükleri lazım lan. Buraya zaten yağma atmışlar.
Ama şimdi yazdım. Film çekiyor.
Evet arkadaşlar, bir teknik aksak. Aha gel. Dur dur dur. Şimdi zamanı değil. Şimdi zamanı değil. Birazdan gireceğim. Salak gibi bekledik ya. Sabah olmasını bekledim. Gece biraz kötü çekiyor. Bir daha beklemeyeceğim. Sen çık. Hadi sen çık şuradan, kapışacağız seninle. Deli de yap hemen abi azap. Abi hadi çıkın. Gider kervanınızı paklarım yani. Buraya hareket et abi. Yardır yardır yardır. Yakalarız elbet bir yerde. Yakalayamadık. Tüh. Tulbuk Kalesi. 209 asker hiç götüm yemez şu an. Hayatta girmem. Hayatta girmeyi. Aa da bu kim? Lan Nord ne bakmış la, Kergit'te olsaydı uçtuydum. Çiftçi. Çiftçiye saldıracak halim. Aha buna var ama. Abi hedef ne çabuk kayboluyor ya. Abi buralarda bir yerlerde adam.
Oğlum savaş. 14 kişi. Gözünü seveyim peşini bırakma. Beylerine danıştıktan sonra Fatih Sultan Mehmet Han Epeşe köyünü Beyazıt Paşa'ya bahşetmiş. Abi gideyim bari bir yere yağma atayım diyeceğim de yağma atılmamış, yer kalmamış. Üf. Oğlum her yer yağmaymış lan. Allah Allah, yağma yemeyen yer yok. Burada gitmiş. Yemin ederim bütün köyleri yağmalı. Birecik'e gideyim bari. Dur la dur, Birecik çok... Ne oluyor lan? Ha siktir ya abi. Biz savaşa geliyoruz, adam gidiyor Kerkütanlı'yla barış imzalıyor. Var mı lan böyle bir şey? Vallahi billahi çıldırtıyor adam ya. Gir araya gir. Gir kısadan yemek al. İki yağma atacağız şuraya. Erzak. Ne çabuk yemiş bu aç insanlar da. Tamam. Oğlum altımızda sakatat var lan. Tüh, apar kim alır lan onu? Abi geçici bir at mı alacağız illa ya? Lan. Hız 40, hız 35, hız 40. Zırh 10, zırh 10. Manevra 51. Aynısı zaten. Aa, bunu alsak mı ya? Al amına koyayım. Al bir de buradan girsin kıçımıza, al. Heavy armor. Oo şekil. Bunlar neymiş? Bir bakmadan geçmeyelim ya. Bakalım değil mi? Bu ne lan? Bu ne boktan bir şey lan? Güzel aslında olabilir. Bu neymiş? Oha oha, ben giyer miyim lan böyle bir şey? Tabaralı zırh. Buna da gerek yok. Görkemli. Neresi görkemli? Taşı oymuşlar amına koyayım. Neresi görkemli onun? Silaha da bakalım. O Zülfikar. La güzel bir şey benziyor da kılıç çok ya. Allah be, çok kılıç var bizde. <clears throat> Allah şimdi gidelim bence. Savaş da yok ama mal mal gezeceğiz. Ordu toplayacağız. An bizim köyler de mi gitmiş? Kedelke de yok lan. Ama bizim köy diyorum. Giresun'a zaten adam aldıydık. Bilecik'e yardıralım.
Bir umut. Bari ordumuzu güçlendirelim. Bir kişi aferin ona, çok verdiler amına koyayım. Savaş yok ki, hepsi rahat. Oh git suyunu iç, tarlada işini bitir mis. Savaş olsa hepsi 3,5 atar abi, beni de ordun aldı gidek diye. İbneler. Gelmiyorlar bak. Birer üçer bir gelmen lazım, bir 30 değil de 10-15 tane gelmen lazım yani. Bak adamlar 9. Aferin lan Aksaray. Tuttum lan seni, helal olsun sana. Buraya da yardır abi. Gönüllü topla. 8 tane burada, helal olsun lan sana de. Eskişehir vallahi billahi aferin lan. Bak Tekirdağ abi. Daha demin gittim ya. Yazlık bölge. 80 asker vermez. 3 kişi bak ne dedim. Adamlar 9 kişi veriyor. Boru değil yani. Sarı'nın Sultanlığı ve Kergitanlığı barış imzalamışlar. Neden köylerin yağmalamış olduğu belli oldu. Hepsini Sarranitler yapmış. Aferin lan uşak. Abi yalnız ordum üf üf yani. Acemi yolunu 15'i de deli abi. Deli iyidir. Şuradan abi hızlı hızlı Muğla'ya gidelim. Vurdum çok şekil ya. Beylerine danıştıktan sonra Fas Sultan Mehmet Han İstin erkeğini tekrar kendine vermiş. Abi ne aç insan ya. Abi az git başkalarına ver yani. Başkalarına da ver yani. Başkaları da nasiplensin o topraklardan. Anca gidiyor kendine veriyor adam ya. Denizli. Siz gidin zeytinle uğraşın. Biz burada savaşalım. Siz gidin zeytinlerle uğraşın. İyi amına. Uğraşın zeytinlerle. Vallahi arkadaşlar böyle mal gibi geçiyor ya. Paramız da var. Azap iyidir. Tamam 73 azap oldu tekrardan, yeterli. Tamam. Abi 170 asker ne demek ya? Harikayız yemin ederim ya. Yani kolay kolay daha bizim orduyu yıkamazlar zannetmiyorum yani. Bir kralla falan karşılaşmazsak no problem. Her türlü alırız değerlerini. Ordumuz da zaten güzel güzel alıyor. Rak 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 geliyor her şey. Terfimiz de alıyor. Hiç acemi olanım yok yani. Bak hemen terfi alıyor abi. Hop bu da yaptık. Deli mis. Bir dakika ya grup. Deli. Bunları kaç akıncım var? 24 olsun. Abi. Tüfekçi müfekçi ne abi ya? Yukarı abi yukarı.
Yukarı azap böyle olsun. Akıncı da yukarı abi. Şu deliler yukarı yukarı yukarı. Tamam. Böyle iyi. Benim askerlerim güzel askerler önde olsun. Sevdiğim askerler. Niye oluyor yardıralım oğlum, yardıralım orada ne olacak? Bu aferin lan Niğbolu. Vallahi billahi 200 yapak da rahat rahat dolanak. Kimse bir bok yapamasın. Kral gibiyiz. Vallahi kralız, paşayız. Yüz la bir 4 tane nereden alsam la? Aha Yalova seni seçtim Pikachu. Gel yardır abi Yalova'ya. Ateşkes sona ermiş. Kerkanlar Rodok beni hiç ilgilendirmez şu an. Hemen abi. Gel abi buradan. 8 tane de buradan al. 204 asker. Daha asker toplamaya pek gerek duymayacağım herhalde. Ordumun başına bir zeval bir şey gelmediği sürece. Haftalık ücrete bak. Yuh amına koyayım. Pöf, bizim çok savaş çok şeyler yapmamız lazım lan. Vallahi billahi bizim çok çalışmamız lazım abi, bu ne? Lan şimdi bunlara yemek de yetmez. Abi vallahi sıçtık. Abi acil savaş yapmamız lazım. Benim ordu patlamalı. Geleni yıkmalı, gideni yıkmalı. 204 askerle ne bok yiyeceğiz lan? Abi gir abi. Tabi yakalayabilir. Lan. Savaşsak mı lan? Bir konuşayım lan. Seni tanıyor muyum? Ben Abdulsamet Paşa. Sonra beni sancağına taşıdığını görüyorum ama sancağın kendisini tanımıyorum. Kuşkusuz kaldıran zenginlik ve şöhret için geldin. Eğer durum buysa ortada kalan masum ve korumasız canlara merhamet göstermeni rica ediyorum. İyi birisin dua et lan, bir şey değilse kafanı parçalardım. Üç ve ayırırdım böyle parçalara. Lan ezik. Gideyim lan bari bir Lord Mort Rodoklarla zaten aramız yine kötü olur. Kim bu? Oo, Jarl Sinan. Yine karşılaştık Abdülsamet Paşa. Ne var? Yokmuş abi. Bununla da aramız iyi değil. Böyle bir kafa tutacak bir lord yok mu? Böyle senin aklını alır götünden çıkarırım aklını böyle. Lord Kralı bizi yine ilgilendirmiyor. Böyle senin ağzını burnunu kırar kan getirtirim diyecek. Alayım mı lan? Şimdi abi hiç böyle heyecana gerek yoktur. Enerji patlaması yaşıyor bizimkiler ama olsun. Yap deli abi. Yap akıncı. Bir dahakine azaba. 162 asker. Bu ne lan? Savunanlar çapulcu. La bizim lan bunlar. Oho oğlum biz toprakları bayağı genişletmişiz ama.
Abi Rodoklu burada da ne? Aha geziyor. Buraya hareket et abi. Yakalarsın, yakaladık. Seni tanıyor muyum? Ben Abdulsamet Paşa'm. Ben Kont Telrock oğlu of Kont Matis ve Kelez köyü lorduymuş. Duydum ki Kont Trumbo sonra teslim olmuş. O zamandan bir seninle kılıç çarp. Hadi çarpışak. Hadi gel. Hadi götün yiyorsa gel lan. Taleplerimi ileteceğim lan sana. Ne istiyorsun? Götüne sokacağım şimdi. O sırtındaki kılıcı götüne sokacağım. Teslim olmak ya da ölmek için tek bir şans veriyorum. Bir düelloya karşı değilim ama bize saldırma sebebini öğrenmek isteyin. Seni ilgilendirmez, savaşmaya hazırlan. Onurun amına koyarım. Onuru da siklemem. Bu yarrak bize artistik yapıyor. Biz skip gelelim, FPS düşme sikerim ben onu. Sikek gerek abi şu gerizekalıyı. Kendini böyle bir şey zanneden aptalı bir sikelim yerelim. Oğlum iyi ki de atı değiştirmişiz. Biz sakat atla nasıl koşacaktık lan? Beyler güzel kalkan alın kendinizi. Rahat rahat böyle kendinizi kasmadan mis mis karp şöyle kapışın gelin. Hemen abi böyle rahat rahat vur sırtına. Vur amına, hiç acıma. Vur, kendinize kasmayın abi. Elbet alırız biz bunları aşağı. Hop bir. Ha, git lan. Vurama. Oğlum bayılmayın lan. Oha he he anasını bacılısına. Vurun amına koyayım. Acımayın, vur. Vur gitsin abi. Hiç acımanıza gerek yok. Tamam yeter, yavaş gelin siz de ipneler. Acımayın dediysek dur. Yavaş gelin putperest pezevenkler, dur. Hop bu da gitti. Hop gitti. Hop. Lan git. Gitmiş, aferin. Hop böyle. O, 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 bu da gitti. Harika abi. Yardır. Artık Rodokluların düşmanıyım lan. Kralı gelsin sikemez la beni Rodoklu. Kimler Rodok? Rodok'u bitireceğim abi. Spastic Gamers Bizansları düşman almışlar. Ben de Rodokluları alıyorum. Kesin abi. Böbreklerine deşin ibnelerin. Daha kralı gelse durduramaz bizi. Vur amına koyayım. Yapıştır gitsin, yapıştır gitsin. Ölmeyin lan. Ya, kendinden büyük mızrak taşıyorsun ibne. Ananı at gidecek. At gidince ben de giderim. At gidince ben de gidiyorum. At da yok. At da yok. O hoppa. Ya bu işte lan. Hem de seviye almış olduk. Mis. Hepsini deştik. Artık esirimsin kanka. Abi gerek yok. Var mı lan?
Gerek yok ki oğlum. Gerek yok lan. Hemen abi terfi alan askerlerim var. Oh mis mis mis. Kapıkulu piyadesi tımarlı sipahi. Var mı lan bende Osmanlı Kapıkulu piyadesi? Tımarlı sipahi. Osmanlı Kapıkulu piyadesi yapacağım. Nerede abi? Kemankeş, tüfekçi, at. Azap. Yap kemankeşi. Akıncı yap. Osmanlı Kapıkulu piyadesi yap. Deli yap abi Akıncı. Akıncı yap hadi. Yap bu ikisini de deli, tamam. 4 kişi ölmüş. Hiç hiç problem değil. Tamam abi. Güzel, bu sefer de Velika'da bitirelim. Yememiz falan her şeyimiz tam zaten. Tamam güzel. Şu su da abi bir gidip yağma atayım ya. Bir yağma atmak istedi canım. Çok istedi böyle. Git yağma at, git parçala dedi böyle içim ora. Orayı parçalayacağım. Sudak bir ora kalmış zaten. Ne gönüllüsü. Ben buraya saldırmaya geldim. Saldıramıyorum. Yok saldıramıyorum. Saldıramıyorum. Evet saldıramıyorum. Düşman değiliz demek ki hala. Her neyse, her neyse problem değil. Gerek yine bahçe sarayımıza girelim. Burada bitirelim. Evet arkadaşlar, 20 dakikalık bir video oldu. Kendinize çok iyi bakın. Yeni mikrofonumu inşallah beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.